Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. İstek üzerine bugün boy uzaması hakkında video yapıyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Öncelikle boy uzaması ergenlik döneminde hızlı gerçekleşiyor. Yaklaşık olarak %70-80'i genetiktir. Yani ailenizden hangi genetiği aldıysanız %70-80 o boya ulaşacaksınız. O %20'lik kısım ise biraz daha fazla veya biraz daha az olmak üzere anlatacağım şeylerle alakalı olacak. Yani onları yaparsanız o %20 daha iyi uzayabilirsiniz. Yapmazsanız potansiyelinizden daha düşük bir boy uzunluğuna sahip olacaksınız. Genellikle araştırdığıma göre boy uzaması 16-18 yaşa kadar devam etmekte ve sonradan durmakta. Ancak şöyle bir şey var. Herkes ergenliğe aynı şekilde girmiyor. Herkesin ergenliği aynı şekilde devam etmiyor. Bu yüzden bu kişiden kişiye değişebilir. Yani bir kişi 18'den sonra da uzayabilir. Biri 15'te bir anda uzayabilir, sonrasında da durabilir. Bu yüzden kişiden kişiye değişir. Genellikle 18'de artık boy uzaması yavaşlar. Yani uzar ama çok az. 2 santim, 5 santim falan belki uzayabilirsiniz ki ben mesela 18'den sonra 2 santim kadar uzamıştım. Şu an 1.80'im bu arada. Şimdi gelelim boy uzamasına sizlere faydalı olabilecek şeylere. İlk sırada en önemlisi tabii ki de spor. Ergenlik döneminde spor yapan kişiler daha hızlı gelişir. 14-15 yaşlarda spora başlayıp ergenlik sonuna kadar devam etmeniz gerçekten sizin açınızdan çok faydalı olacaktır. Hangi sporlar daha iyi olur onu birazdan bahsedeceğim. Ancak genel olarak spor, fiziksel aktivite falan yapmak kemiklerin ve kıkırdakların arasındaki etkileşimi arttırdığı için boy uzamasına faydalı oluyor diyebilirim. Şimdi ikinci konuya gelelim, bu da uyku kalitesi. Öncelikle şunu söyleyeceğim ki biz bir şey yaptığımızda büyümüyoruz, gelişmiyoruz. Biz aslında uyku sırasında gelişiyoruz. Mesela sporcularda da uyku önemli. Genel hayat tarzında da aslında uyku çok önemli bir yer kapsıyor. Ve burada aslında önemli olan kısım 11 ve 3 arasında uyumanız olacaktır. Çünkü bu saatler arasında uyumanız uyku kalitesi açısından en verimli uyku saatleri diyebiliriz. Öğlen bu saatlerin iki katını uyuduğunuzu varsayarsak aynı verimi hiçbir şekilde alamayacaksınız. Çünkü ben de aynı şeyi yaşadım. Gerçekten bu yüzden kesinlikle bu saatler arasında uyumanız gerekiyor. Aynı zamanda odanın karanlık olması, sessiz olması en az bu saatler kadar önemli. Bu yüzden bunlara da dikkat ederseniz uykunuzdan en iyi şekilde verim alabilirsiniz. Diğer konuya gelelim. Bu da yeterli beslenme, dengeli beslenme. Öncelikle makrolar, yani protein, yağ ve karbonhidratlar. Bunlar vücudun gelişmesi için, enerji sistemi için ve hormonların çalışması için gerçekten önemli şeyler. Bunları yeterli ölçüde almamız gerekiyor gün içerisinde. İkincisi mikrolar. Bunlar da işte vücudun iyi çalışmasında işte proteinin ve yağların falan iyi bir şeyde kullanılmasına, yani birçok farklı fonksiyonları var. Genel olarak işte mikrolarda vücut için önemli. Yani mineralleri tam anlamıyla almak önemli. Üçüncüsü ise vitaminler. Bunlar da tabii ki de bazıları başta olmak üzere daha önemli, bazıları daha önemsiz. Ama genel olarak hepsi önemli diyebilirim. Bu yüzden vitaminler, mineraller ve protein, yağ, karbonhidratlarınızı iyi bir şekilde almaya önem gösterin.
Aynı zamanda burada yeterli beslenme olarak sadece bunlar değil, aynı zamanda temiz ve sağlıklı beslenme en üst yerde rol alıyor diyebilirim. Yani gidip cips yemeniz, dondurma yemeniz, tamam yine spor yapıyorsanız, uyku kalitenize dikkat ediyorsanız arada sırada bunlar yemenizde sakınca olmayacaktır. Sonuç olarak hepimiz insanız ve sürekli 7/24 bunlara uyamayız. Bu yüzden arada tabii ki de kaçamak yapabiliriz. Ancak bunu abartmamamız gerekiyor. Aynı şekilde şunu söyleyebilirim ki bu 3 faktör genel olarak sağlığımızı da etkiliyor. Yani şişman olmamızı önlüyor diyebiliriz. Yani daha sağlıklı, daha fit vücuda ulaşmamızı sağlıyor. Bu da şöyle bir yol alıyor diyebiliriz ki erkeklerin ergenlik dönemindeki en önemli şey testosteron. Yani testosteron seviyeniz çok fazla salgılandığı için hızlı bir şekilde gelişiriz. Bu yüzden bu evreyi iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Vücudumuzda çok fazla yağ oranı varsa bu testosteron seviyesi genel olarak iyi bir şekilde kullanılmıyor ve östrojen hormona, yani kadınsı hormona dönüşebiliyor. Bu da tabii ki de vücudumuzu kötü bir şekilde etkileyecektir. Daha kadınsı özelliklere sahip olmaya başlayacağız diyebilirim. Şimdi de gelelim kötü etkileyecek şeylere. Bunlar tabii ki de en başta alkol ve sigara yer alıyor. Bunlar biliyorsunuz kötü vücudumuzu etkiliyor. Vücut işlevlerinin yavaşlaması veya genel olarak istediğimiz düzeyde olmamasını sağladığı için alkol ve sigaradan olabildiğince uzak durun. Yani olabildiğince hayatınızdan direkt çıkarın. Hadi çıkaramıyorsanız da en aza indirmeye çalışın ama benim tavsiyem kesinlikle çıkarın. İkinci önemli faktör ise kesinlikle stres, stres, stres. Stres bizi her zaman kötü etkiliyor. Hayatın her bölümünde bizi kötü etkileyen şeylerden birisi. Bu yüzden stresten olabildiğince uzak durmaya çalışın ve her şeyi, her olayı kafaya takmamaya çalışın. Stres aynı zamanda kortizol seviyesini yükselttiği için kortizol da testosteron seviyesini düşürüyor. Bu yüzden de tabii ki de ergenlik döneminde bizim testosteron seviyesinin yüksek olması gerekiyor. Yani zaten en çok salgılanan dönemlerden birisi. Bu yüzden biz çok stres yaparsak bu dönemde testosteron seviyesi düşecektir ve yani genel olarak vücudumuz daha yavaş büyüyecektir. Bu yüzden stresten uzak duruyoruz. En son madde ise fazla ağır çalışmak. Yani dostlarım şimdi şöyle bir şey var. Bizim ergenlik döneminin bitişine kadar aslında çok fazla ağırlık altına girmememiz gerekiyor. Çünkü vücudumuz daha oluşmamış. Kemik yapısı, eklem yapısı falan bunlar daha tam yerine oturmamış durumda. Bu yüzden de bu yaşlar arasında çok fazla ağır çalışmak önerilmiyor. Yani sadece boy uzaması açısından değil, sağlık açısından da çok fazla önerilmiyor. Çünkü ileriki dönemde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hareketlerini olabildiğince düşük ağırlıkta, yani çok fazla ağırlığa önem vermeden daha çok tekniği oturtacak şekilde ve yüksek tekrarlı şekilde çalışmaya özen göstermeniz sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Yani ben burada squat yapmayın, deadlift yapmayın demeyeceğim. Ancak bunları yaparsanız da düşük ağırlıkla yapmanız önemli olacaktır. Peki biz bu sporları yapmıyorsak veya yapmamızı önermiyorsan hangi sporlar yapmamız daha iyi olacaktır? Biliyorsunuz ben calisthenics yapıyorum. Aynı zamanda bu dönemde gerçekten calisthenics yapmanız Sizin açınızdan yani belki vücudunuza yapabileceğiniz en iyi faydalı şeylerden olabilir. Çünkü calisthenics genel olarak sizin vücudunuzun güçlü olmasını da sağlıyor. Yani dayanıklılıktır, kuvvettir, esnekliliktir, çevikliktir. Her anlamda sizi kesinlikle geliştiren şey. Aynı zamanda vücut ağırlığıyla çalışabiliyorsunuz. Yani ekstra bir ağırlığa ihtiyaç duymuyorsunuz. Bir de biliyorsunuz çok fazla barfiks hareketini uyguluyoruz. Yani asılı kalma hareketleri çok fazla var. Bu da tabii ki de bizim boy uzama açısından iyi bir şekilde etkileyecektir. Aynı şekilde bazıları barfiks'e gerçekten asıldıktan sonra gerçekten çok sağlam bir şekilde boy uzaması alıyor diyebiliriz. Bu yüzden yani benim önerim calisthenics yapabilirsiniz. Ancak calisthenics'e merakınız yoksa yapabileceğiniz diğer branşlar ise basketbol, koşu, voleybol tarzı branşlar olabilir. Yani buradaki asıl amaç yaptığınız sporun hareketli bir spor olması. Vücut ağırlığıyla yapılan birçok spor olur diyebilirim. Boy uzamanız da durduysa, boyunuz da küçükse buna da artık yapacak pek bir şey yok. Çok üzülmenize, moralinizi bozmanıza da gerek yok açıkçası. Yani değiştirilmesi artık sizin elinizde olmayan şeyler için üzülmeyi bırakın. Sizin elinizde olan iyi özelliklere odaklanın, onları daha çok geliştirmeye çalışın ve onlarla ön plana çıkmaya çalışın. Yani kısacası bu konuyu bu şekilde araştırdım. Sizin için de bu şekilde özetlemek istedim. Eğer video işinize yaradıysa şu an videoyu beğenebilirsiniz ve beni desteklemek için de şu an kanalıma alt kısımdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!
Night, yeah. Feel like a dynamite.